Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün birlikte Brotato'nun ikinci bölümünü çekiyoruz. İlk bölümde hatırlarsanız mühendis oynamıştık. Mühendis karakterini ve son dalgaya kadar e, varmıştık. Son dalgada ölmüştük. E, ve üç tane yeni karakter açmıştık. Zebani açmıştık. Bir de e, şey açtıydık herhalde. Ha, çiftçi açmıştık. Bir de son olarak şuradan bir şey açmıştık. Ne açmıştık? Hatırlayamadım. Ee, neydi? Serseri değildi. Bilmiyorum, önemi yok onun. Bir dakika, aklıma takıldı. Ha, çaylak açmıştık, zebani açmıştık, bir de çiftçi açmıştık. Bugün bu üç karakterden biriyle oynayalım. Zebani olabilir. Ee, hasar değişiklikleri azalıyor. Zebani oynayalım. Ee, ne oynayabiliriz zebani ile ilgili? Hmm, düşüneyim. Bıçak oynayalım. İlk başta. Güzeliz, iyiyiz şu an. Düşmanlarımızı indiriyoruz. Şu ağacı da almak istiyorum. Şu bıçağı seçmemin özelliği böyle vurduğu için güzel. elli altı para topladık. Güzel bir şey alalım şimdi. Zebani oynadığımız için şey alasım var. Hasar alasım var. Böyle çok güçlü olalım. Vurduğumuzu indirelim. Vurduğumuzu indirelim. Kaçınma. Hasar düşürüyor. O yüzden almayacağım onu. Bıçak ver. Mühendislik. Ee, yakın saldırı hasarı. Bunu alacağım. Gidelim. Artık üç bıçağımız var. Güzeliz. Yani en azından güzel denilebilecek bir seviyeye vardık. Şunu alalım. Biraz fazla canı vardı şunun. Canımız çok az. Ne yapacak bir şey yok. Yükseleceğiz daha. Şu ağacı alabilirsek çok güzel olur. Aldık da içinden de güzel bir şey çıkmadı ki sandıktan. Can çalma. Ver. Şimşek bıçağı ver. Mızrak gerek yok. Şirin maymun. Ver. Yenile. Şunu alacağım. Şunu da alacağım. Tamam. Oğlum ölüyoruz lan. Sağlık yenilememiz ve can çalmamız yüksek olduğu için canımızı da yüksek tutarsak böyle tırı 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 ölümsüz olacağız yani. Böyle tek yemediğimiz süreçte vurduğumuzda can çekeceğiz direkt. Yani şöyle ölümsüz gibi bir şeyiz bir nevi. Şöyle şu araya girelim mesela, istediğimiz kadar hasar alalım, istediğimiz kadar da yenileniyoruz.
O çok güzel oluyor bu karakterde. Bunu yeni açtık yani. Deniyoruz. Sağlık yenileme verelim. Bakalım on üç oldu sağlık yenilememiz. Bunu alalım, bunu alalım. Mayını alalım. Onu alacağız, keçi kafasını yakında. Şöyle şunları bir temizleyerek başlayalım o şeye. Şu araya girelim. Şunu da alalım. Şöyle araya girelim. Fena değiliz. Ama hasarımız çok düşük. O yüzden hasar yükseltecek şeyler almalıyız. Bu karakter böyle ölümsüz olsun ama hasarı düşük olsun. Vursun dursun gibi bir şey yapmışlar. O kötü olmuş. Şunu alalım. Geçen bölümde bir sürü taretimiz vardı. O çok rahatlatıyordu bizi. Bu bölümde hiç taretimiz yok. Kafamıza göre takılıyoruz. İyiyiz, level atladık yine iki tane. Sağlık yenileme, toplama. Sağlık yenileme. Zırh. Zırh önemli. Yenile. Al şunu. Can çalma veriyor. Bunu alacağız. Can çalmamız on iki. on dört yapacağız onu. Güzeliz. Can çalmamız yüksek olursa daha çok ölümsüz olur. Öyle bir şey. Gayet makul bir şeydeyiz. Build'deyiz. Şunu toplayalım hemen. İnşallah bu bölümde oyunu bitiririz de zor. Boss fight çok zor. Geçen bölümde o kadar tarete rağmen geçememiştik. Burada daha şimdiden zorlanıyoruz. Da oyunun başında zorlanmamız da normal aslında ya. İyiyiz. Max sağlık, max sağlık yenileme tüket. Al. Menzil veriyor, toplama veriyor, sağlık yenileme al. Bıçak ver. Bıçağımız fullendi, bunu al. Hasar veriyor, menzil kısıyor, al. Hasarımız kaç oldu? beş oldu. Top, kaçınma veriyor, toplama veriyor. Aa. Element sağlık yenileme, hız düşürüyor. Bunu alırız. Şimşek bıçağı üç, bunu alacağız. Yenile. Hemen gidelim yeni hücuma. Fenasal olduk. Şu araya girelim de canımız fullensin bizim de. Tamam. Şurada mayın çıktı. Ona bir çekebilirsek şunları. Tamam. Mayınlar bu oyunda çok rahatlatıyordu. Böyle çok mayın olunca tak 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 rahatlatıyordu diye hatırlıyorum önceki deneyimlerimden. Doğan ölüyordu böyle oyun içinde. Şöyle şunları alalım. Hop, şu araya girelim. Şunları da alalım yukarıdakileri ve tamam. yirmi tane şeyimiz gitti. Zırh alalım. Az hasar yiyelim. Bunu alabilmek için şunları Birleştir. Şunu al. Yamuk ağız. Tamam, canımız yüksek olsun. Bir yenileyelim. Taret, taret de alalım ya. Taret de alalım. Hiçbir şey yapmasa en azından üç tane düşman indirir. Şu şimşek bıçağına dönmek istiyorum. O zikzak şeyi fırlatıyor ya şimşek. O çok iş yapıyor. Yani yeni doğan düşmanları indiriyor. Daha rahat hareket ediyoruz. Ya da bize saldıran bir düşman indiriyor. Şöyle menzilli bir silah gibi zaten şey. Şimşek bıçağı. Abi arkada tır kükrüyor ya. Otobüs park etti galiba biri. İşte Karaman'da yaşamanın sorunlarından biri bu da. İnsanlar çok rahat küçük şehir diye. Güzeliz, tamam. Can çalma mı, saldırı hızı mı? Kritik hasar olasılığı tabi. Al şunu, şunu da al. Yenileyelim. Abi al şu kelepçeyi al. Kelepçe çok önemli ya. Al şunu. Tamam. Kelepçeyi alacağız bir dahaki şeyde. Bir yenileyelim. Yakın saldırı hasarı veriyor. Tamam. Dursun. Tamamız. Bilerek menzilli silah oynamıyorum. Yakın menzil oynuyorum. Tarete niye yakın duruyorsam alışmışım. Geçen şeyden seriden. Evet, sandık çıktı. Mükemmeliz. Gel şunu bir indirelim. Şunu da bir indirelim. Şunları da indirelim. Gir araya, hemen gir. Vurabildiğin kadar vur. Can fulle. Şuraya da gir. Şu yukarıdakini alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Öleceğiz gibi. O kadar erken bitmesin bari. Bizim yüzüm. Daha yeni ilk bosslar gelmeye başladı. Canımız çok az. Canımızı yükseltebilsek. Aa, ölüyoruz ölüyoruz. Denemeye gerek yok. Denemeye gerek yok artık. Zorlamayalım. İki tane sandık çıktı. Element hasarı gerek yok. Hasar veriyor, menzil azaltıyor. Al. Sağlık yenilenme, can çalma. Can çalma daha, sağlık yenilenme daha önemli bizim için şu anda. Kelepçeyi alalım. Şunu da alalım. Yenileyelim. Bunu almamız lazım. Bıçağı da alalım. Şunu da alalım, şunu da alalım. Bitti. Bahçe çok işe yarıyor. Böyle bir yerde çıkıyor. Belli bir süre sonra onu unutuyorsun. Sonra gidip oradaki meyveleri toplayınca çok iş yapıyor. Bizim bu can çalmayı yükseltmemizin sebebi de şey oluyor bilakis. Oyun sonunda çok fazla yaratık geldiği için dırır diye canımız fulleniyor. Bu oyunda ne kadar çok yaratık o kadar can yarıyor şu an bizim için şeyde.
Bu build'de. Level atladık. İyiyiz. Şu meyveyi yiyelim. X P veriyordu galiba o da. Şunları toplayalım. Şu araya da bir girelim. Mükemmeliz. İyi işler başarıyoruz şu an. Kendimiz için. Yani başarılıyız. Çok başarılıyız şu an. İyiyiz. Bu build bayağı iyi geçiyor ya geçenkine göre. Geçenki de iyi geçiyordu da. Sonunda sıçtık batırdık hata yapıp. Max sağlığı almak istiyorum burada. Burada yakın saldırı hasarını alalım. Yakından on vuruyoruz. Şunu al, şunu al. Şunu da al, şunu da al. Bir F beş atalım. Ee, kan sülüğünü al. Şimşek bıçağını al. Yenile. Şifa taretini alacağız. Şu şimşek bıçağını al. Can çalma veriyor. Tamam. Taze kan da olur. Bunu da alalım. Bitti. Telefon çalıyor. Önemli değil. Şu an iyi durumdayız. Kaçalım biraz. Şuradan bir meyve toplayacağım. Çok iyiyiz. Şu soldaki ağacı alasım var. Bunu alalım. Şu meyveyi de alalım. Gir araya. Şu şeyi sandığa al. Şu experience'ları toplayalım hemen. Malzemelerimizi. Taret güzel iş yapıyor. Şu an ne kadar az malzeme bırakırsak o kadar iyi, çünkü biz kendimizi geliştiriyoruz. elli şey oldu. Her elemente hasarı, elemente gerek yok. Can çalma. Al, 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 bahçe al, yenile. Şunu alalım. Alalım şunu. Bunu da alalım. O zaman çok daha güçlü olacağız. Güzel vuruyoruz. Şu ağır sikletlere iyi vuruyoruz şu anlık. Şimşekler de iyi şey yapıyor. Dodge'luyor. Yani yavaşlatıyor.
İyi, şunları alalım. Şu arkadaki hızlanmaya başladı, onu da alalım. Tamamız. Şu can taretinin yanına gidelim ve canımızı dolduralım. Level atlarsak çok makbule geçer. Level atlarsak çok makbule geçer şu an. Bir can fullleyip öyle fight'e gireceğim. Canımız çok düşmüştü çünkü. Ölebilirdik. İyiyiz. Level atladık. Bir can alacağım yine. Böyle can verecek bir şey en azından. Perk olarak. Fight, yani canımız azaldığında fightlamak hem mantıklı hem mantıksız. Ölebiliriz. Daha karlı da çıkabiliriz şimdi. Düşmanların meyve düşürme ihtimali artar. Gerek yok. Şunu alacağım. Hız veriyor, menzil veriyor. Hız önemli. O yüzden bunu da alacağım. Şu an şu anda yanan her düşman başına artı sağlık. Yani bunu alalım. Kaçınma veriyor. Gerek yok. Başlat. Şu gözler de iş yapıyor. on ikinci hücuma geldik. İyi dayandık. sekiz hücumumuz kaldı finale. Bundan sonra şu boss'u da indirelim. Boss de değil de bunlar şey yani minik ağaç siklet yani. Şu öküz falan var. Öküzü aldık, tamam. Şu ağacı indirelim. Meyve ağacımız var sağda var. Sol aşağıda da var. Kafi şu an. Sol üstte de kaç, sağ, sağ üstte de kaçsak, sol aşağıya da kaçsak iyi. Zikzak çize çize böyle hop canımızı fullledik işte beş dakikada. Şimdi biraz şu ağacı da toplayalım. Bir sağa gidelim taretlere, bir yukarı çıkalım. Şu ağacı alalım. Sandık çıktı, iyi. Bayağı kafi, rahat. Böyle toplayalım şunları. Şöyle. Güzel güzel. Al. Hasar veriyor. Al. Hasarımız kaç? on yedi oldu. Al şunu, şunu da al. Yenile. Al. Tamam. İyiyiz. Şu aralıkta dolaşırsak şu an çok iyiyiz. Şu orta aralık bizim için kâr olan. Bunlar da gelmeye başladı. Bunların hasarı yüksek diye hatırlıyorum.
Önceki boyutta şu an canımız yetmiş falandı. Şimdi hala otuzu göremedik can olarak. Can perkleri gelse çok sarar oyun. Tadından yenmez. Çünkü canımız çok az. Girdiğimiz en ufak fight'ta canımız yarıya düşüyor. Ölümlerden dönüyoruz. Tek yeme ihtimalimiz çok yüksek. Ah bir de canımız yüksek olsa ölümsüzden de ölümsüz olacağız da. Aralardan geçemiyorum canımız az olduğu için. O zaman tam aralardan geçmelik karakter olacak bu karakter. O araya dalacaksın, o malzeme toplayacaksın. Ama şimdi ölme ihtimalimiz çok yüksek. Can çalmamız yüksek ama bir o kadar da ölme ihtimalimiz yüksek. Sebep de aa, şunu alalım. Al. Tyler iş yapıyordu. Şunları alalım. Can verecek bir şey lazım bana ya. Can İngiliz anahtarına ihtiyaç yok. Yenile. Bıçak veriyor. Al şunu. Şunu kilitleyelim. Can verecek perk gelse çok iş yapar. Şunları toplayalım. Şimdi seken şeyler de şu şimşek bıçaklarından diğer düşmanları öldürüyor. Şu tükürenlerden. Tükürekçi. Şu Tyler da iş yapıyor ha. Yıldırım şeyi. Tamamız. Çok fazla tükürüklü oldu. Şu an onları dojlamakla ilgileniyorum. Canım çok az, canım çok az. Ölebilirim, ölebilirim. Oo çok öldük. Ölmedik. Ölüyoruz. Ölmedik. Ölüyoruz. Ölmüyoruz. Öleceğiz. Öldüm. Öleceğim. Oğlum oradan nasıl kaçtım ben? Hayır. Abi yapma. Umurumda değil vallahi ya. Ölüyordum. Can ver ya. Hasar veriyor. Can ver. Can can can. Hah. Yenile. Canla ilgili ne varsa ver baba. Tamamız. Çok fazla cana ihtiyacım var. Şunları da öldürebildiğim kadar öldüm. Tükürüp duruyorlar. Can sıkıyor bak. Onları dojlamakla uğraşamam ya iki saat şimdi. Onların üstüne üstüne oynayacağım zaten. Neredeler bak, şu sol aşağıdalar. Benden kaçıyorlar bir de özellikle bile ölmemek için. Bir de çok hızlı tükürüyor bunlar. Aa ölüyoruz. Ölmüyoruz. Çok zor olacak bu şey ya. Bu Şuradan şu meyveleri toplayak bari. Aşağı ağaç dolmuş. Kürkçüleri bir indirelim mi? Oo, ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Kürkçüler aşağıda, o yüzden şu an rahatız yani. Hücum tamamlanmış. Öldük sandım. Sağlık yenilenme ver bari. Ver, ver, ver. on altıncı hücum. Şu an çok tek mi yiyorduk biz? Umurumda değil abi, ben artık kaça kaça oynarım oyunu. Can vermiyor ki o oyun. Max sağlığımız mı yoksa yirmi sekiz bizim? Öyle bir şey varsa ben başlarım öyle oyuna abi. Tek yiyeceğiz şimdi şu köşeden. <laughs> Kaç lütfen. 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 Tek yemek istemiyorum lütfen. Lütfen tek yemek istemiyorum. Bırakın peşimi. Tek yemek istemiyorum. Can yine hemen çok yüksek ama canım çok az. Abi canımız çok az ki. Ölmeden elli sekize hasar alabilirim. elli sekiz canımız varmış maksimum. Bizim yirmi sekiz ya. Şu olasılığa bak. Vermiyor ki şu şey yamuk az. Fena değildi bu build ya. Şu falan düşük olması kötü olmuş. Neyse, bu videoda böyleydi arkadaşlar. Biraz kısa oldu bu. Kusura bakmazsınız. Bu build'i de böyle oynadık. Bakalım bir daha bir göz gezelim. Süre uzasın o sırada. Bak beş. Hesaplayalım canımızı. üç daha sekiz. Şu an sekiz can veren perk'ümüz varmış. sekiz, o, e, on bir, on bir, yirmi bir. Ekstradan yirmi bir sağlık veren şeyimiz var, perk'ümüz var. Karakterin canı dokuz muydu ya? Abi git ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.